Dedem sana bir haberim var.
Kesin kötüdür, söyleme.
Beni kaldıran herifi buldum.
Ne diyorsun oğlum sen? Kim?
Çiğdem'in babası. Vallahi billahi. Beni kahvaltıya çağırdı ya. İşte anasıyla babasıyla tanıştık. Adam sesinden tanıdım la.
Ne yapacaksın şimdi?
Vallahi bilmiyorum ne yapacağız şimdi?
Aga şimdi herifi vursam vurulmaz. Kızın babası bir yerde, ayıp olur.
Doğru söylüyorsun dedem. Kızın babasını vurursak ayıp olur. Dedem sabahtan beri arıyor. Ya açmıyorum telefonu, ya açıyorum gülüm meşgulüm. Ne yapacağım la ben?
Aga sizin iş kafadan yalan olmuş.
Öyle mi diyor?
Öyle. Şimdi bir düşün. Herif seni rahat bırakmayacak. Arıza yapacak. E sen de sineye çekmeyeceksin. Hadi sen çektin diyelim. Ben çekmem. Alırız başımıza belayı. E arada kalan da kız olur. Yazık edersin.
Ne yapacağız peki dedem?
İki medeni insan gibi bu işi bitireceksiniz. Yoksa bizim bitirdiğimiz gibi biter. Sıkıntı olur.
Öyle medeniyeti affedersin.
Aynen.
Gençler, var mı bir istediğiniz?
Eyvallah babacığım, eksik olma.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ha, arıyor. Usta aç şu telefonu kurban olayım.
Yani oğlum ne açacağım ben, aç sen. Oğlum açsana şunu, hadi aç.
Söyle gülüm.
Zülfikar, neredesin? Arıyorum açmıyorsun. Mesaj atıyorum dönmüyorsun.
Ya gülüm bizim işler biraz karıştı da kusura bakma açamadım.
Senin bir şeyin var. Saklıyorsun benden.
Yok güzel gözüm neyim olacak? Neyi saklayacağım senden?
E gel al beni o zaman. Birazdan işim bitiyor zaten.
Bana bakma.
Çiğdem, biz yarın buluşalım mı? Ben yarın arayayım seni.
Ya Zülfikar ne oluyor?
Kurban olduğum. Vallahi billahi bir şey yok. Ben yarın geleyim. Yarın buluşalım işte. Tamam. Hadi iyi akşamlar. Dedem.